Herkese selam arkadaşlar, ben Ege ve yeni bölümle daha karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde e, Miss Fortune oynuyoruz ve e, lane'imize doğru gitmeye başlıyoruz.
I know what I'm doing.
Bot üç pot klasik itemlarımızı aldık.
Minions have spawned.
Miss Fortune e, şöyle bir
Good feeling about this.
hanım ablamız, dekoltesi var. Bu da mafyalı bir skin, unuttum skin adını da, işte mafya temalı bir skin. <clears throat> E, oyunun A D carry'ler, carry'lerinden e, yani uzakçı, hasar veren, büyü falan değil yani normal tabancayla vurup hasar veren uzakçı bir karakter.
Don't get cocky. You've got dangerous eyes. I love that.
E, ilk olarak ilk skillimize veriyoruz şimdi. İlk skillimiz ne işe yarıyor göstereceğim hemen.
Sail.
Bu arada Miss Fortune'la ben ee, çok oynamadım şimdiye kadar. Hani böyle
Step two.
pek pratiğim yok bu Miss Fortune'la. Yani genelde ben A D carry oynamam. Öyle bir olay var. Ee, aşağıda oynayacaksam şey alırım.
Not a problem.
Support alırım. A D carry en son tercih ettiğim e, rollerden biri. Yine de şimdi baktım e, takımda ya mid alacaktım normalde. A P Master Yi mid oynayacaktım.
Find summoner.
Gerizekalının şu Talon şey yaptı. E, troll pick yaptı, böyle direkt lockladı. Ben de iyi dedim, tatsızlık çıkmasın.
No prey, no.
Miss Fortune'la aşağı gidiyorum. Şimdi ilk olarak ilk skill'e verdik. İkinci level'da ikinci skill'imize veriyoruz.
Amazing.
Oo selam. Oo selam. Oha, bir sakin ol be abicim be.
I've got a good feeling about this.
Ayıp ayıp. Oha oha. Neyse ben bunu öldüreceğim. Bu daha tatlı. Wahaha! La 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 la. Uy, fuck yeah! Çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Oh.
Nothing but powder
Good job Taric.
Çok güzeldi be. Harbi çok güzeldi, dur. Şu an bildiğin vay be. Özlemişim şunu. Uzun zamandır da LoL, ya uzun değil de birkaç gündür LoL oynamıyorum. Şu adrenalini özlemişim. Dur dur Tarık, sakin ol, çıldırma hemen. Ee, şimdi arkadaşlar skill'lere geçelim. Öncelikle ilk skill'imiz ee, bir target'a, bir hedefe atıyoruz. Bir işte bu tabancayla ateş ediyor. Şu şekilde hasar veriyor ve diğer bir olay, e, onu attıktan sonra o karakterden sekip arkadaki başka bir e, target'a, başka bir hedefe daha sekip ona da hasar veriyor. Şöyle bir durum var. Arkadaki e, arkada ikinci vurduğu kişi daha fazla hasar yiyor öndekinden. Şimdi mesela şöyle ona sekip Miss Caitlyn'i vurdu. Ama işte e, Caitlyn'e daha fazla hasar verdi on milyona verdiğinden. Ne kadar fazla veriyormuş? yüz yirmi daha fazla hasar veriyormuş. Aa, güzel. Yani bunu şey yapıyoruz. İlk olarak direkt karaktere değil de karakteri sekecek şekilde vurmaya çalışıyoruz. Ki e, sanırsam şöyle bir olay var. Random değil. Eğer hani şampiyon varsa şampiyonları sekiyor. Yani şampiyonlara öncelikli sekiyor diye bir düşüncem var şu anda. Gözlemlerim, bakalım deneyelim. Evet, ona sekti. Yani şampiyon varsa şampiyona sekiyor, yoksa minyona sekiyor.
Not.
<coughs> Çok ters değilse tabii şampiyon. Dediğim gibi pek bir pratiğim yok. Kesin de bir bilgi veremiyorum size de sen geldin. Neyse dur bakalım. Ben bes gitmek istiyordum. Selam.
I own.
Neyse hadi dalın artık ya. Bırakın bana, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Şu an harika gidiyorsunuz.
Step two.
Tüh. Misklik. Öleceksin. Ya öldüm be mübarek. Dedim öl. Aa, ölmedi lan, oha.
An ally has been slain. An ally has been slain. An enemy has
Adam bıraktı artık öldürelim diye. Ama şeye yazık oldu tabi. Bizim G, G'ye yazık oldu. G Tarik.
Bang. An enemy has been slain.
Hadi bakalım o zaman. Sen geldiğine göre bana müsaade. Dur şunu da öldüreyim. Ah, öldüremedim. Neyse kaç.
Not a problem.
İlk skill'i anlattık arkadaşlar. Şimdi ikinci skill. İkinci skill e, pasif olarak her vuruşumuzda bir hedefe e, vurduğumuz her vuruşta ekstra hasar veriyoruz. Mesela e, şey yapıyordu bu sanırsam. Biraz bir dakika, birazdan pasifine bakayım.
Know what I'm doing.
Cidden şu an kesin bilmiyorum. Sallamayayım dedim. Kesin olarak bir öğrenip size öyle söyleyeyim.
Şöyle B F Sword'umuzu alıp rahatlayalım. Ee, Big fucking Sword.
Don't get cocky.
Türk ya vardı, niye aldım? Neyse, fazla var, göz çıkarmaz. Big fucking Sword, B F Sword. İşte Türkiye'de A M K kılıcı diye çevirmişler.
Sure you can handle me, Summoner?
Eh. Mantıklı. Ee, aktifine geçelim. Aktife bastığımızda e, karakterin atak speed'i, vurma hızı işte artıyor altı saniyeliğine. Ee, ve kanama etkisi bırakıyor. Bu yani kanama etkisi, kanama etkisi değil pardon. Şu şey oluyor. Herhangi bir heal efekti, yani sağlık doldurma efektlerinde
No
yüzde elli daha az geliyor. Mesela heal basıyor. Heal o an beş yüz sağlık verecekse iki yüz elli sağlık veriyor. Özellikle karşınızda heal almış bir karakter varsa ya da healer bir support varsa karşıda mükemmel ee, bir anti debuff.
Killing spree.
Bu arada e, ikinci skill pasifi şöyle oluyor. E, her vuruşumuzda ekstra hasar veriyor ve bu hasar dört seferliğine e, stacklenerek artıyor. Şimdi o nasıl oluyor? Mesela ilk vuruşumuz beş vurdum.
But
O beş vurdum ve kaçtım. Bir dakika. Bir dakika. Tatsız bir olaylar oluyor burada.
I always
Aa selam.
An enemy slain.
Ya ama ya Taric, triple istiyordum. Taric ya. Taric bildiğin üzdün beni şu an.
Step two.
Ama ne kadar malcasına bir gankti o ya. Hani hak etti herifler ölmeyi. Adam böyle el sallaya sallaya ben geldim diye diye geldi. Neyse şimdi. Bizim Taric niye ölüyor şimdi? Konumuz bu. Bizim adamımız niye ölüyor? Dalsan hani korkma vur ya, iyi oluyor. Ya da olmaya da olabilir tabi. Öl. beş yüz gold gitti herife. Kötü oldu. Öl. Aa iyi. Hmm. Ya şimdi ilk vurduk diyelim adama. altı hasar vereceğiz ekstra. Ee, ikinci vuruşumuz on iki verecek. Üçüncü vuruşumuz on sekiz verecek. Dördüncü vuruşumuz yirmi dört verecek. Ya bu dört kereliğini stacklenerek artıyor. Ondan sonra yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört devam edecek her vuruşumuz artmaya. Ee, işte bu ikinci skillimizin pasifi de böyle bir şey. Onu da söyleyeyim hemen. Cicik.
Şey alacağım ben, attack speed. Ee, static. Shift. Aynen, gel bakalım. Üçüncü skillimiz ee, şöyle bir şey. Atıyoruz. Buraya böyle yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor yalnız. İşte kurşun yağmuru yağıyor. Düz yağmur değil.
Don't
Kurşun yağmuru. Ve e, işte o alan içindeki herkes hasar görüp iki saniyeliğine e, slowlanıyor. yüzde yirmi slowlanıyor işte, koşu hızı yavaşlıyor. Buna genelde bir tane verip bunu şey olarak kullanıyor. Hasar vermeden ziyade teamfight'larda e, rakipleri slowlamak için ya da işte ka- biz kaçarken arkamıza atıp peşimizden kovalayanları yavaşlatmak için falan kullanıyoruz. O yüzden bir tane vermemiz yeterli oyun başında. Bir de pasifimizi söyleyeceğim. O slowlandı. Selam.
Not a problem.
Neyse, onu hallediyorlar. Hallettiler bile. Bana da bir bok gelmedi. İkinci olarak şey yapacağız arkadaşlar. Ee, ikinci skillimizi fullüyoruz. Yani ilk skill, ee, ikinci skill, ilk skill tekrar. Şu an üç level'dayım işte. Dördüncü skill'e bir tane veriyoruz. Sonra ilk ve ikinci skill fullüyoruz. Dördüncü skill'in işte tek amacı slow vermesi. İlk, yani oyun başındaki tek muhabbeti o.
Bang.
Ha, bu arada pasifimi söyleyelim. Ee, şu götümüzden kalpler çıkıyor ya. Bu götümüzden çıkan kalplerle ilgili bir pasifimiz var. Onu bir şunu öldürdükten hemen sonra söyleyeceğim. Ee, şeyken beş saniyeliğine hasar almazsa Miss Fortune götünden kalpler çıkmaya başlıyor. Böyle bir nedense bir götü kalkıyor, böyle bir hasar almıyor diye herhalde. Ee, ve o kendine geldi, böyle götünün kalkması, o kendine gel özgüveniyle birlikte bir koşma hızı artıyor.
Know what
Bir böyle bir heveslenerek koşturuyor bu hani. Hani ne oluyor lan burada gibisinden bir artistleniyor böyle ve gitgide e, daha hızlı koşturuyor. Ya bu kaç saniye şimdi?
Saniye başına e, dokuz move speed'imiz artıyor ve bu maksimum yetmişe kadar gidiyor.
Handle me?
Yani dokuz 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 her saniye artıyor koşma hızımız. Sonunda yetmiş, yetmiş move speed kazandığımızda sabitleniyor o. Mesela şu an dört yüz yirmi dört move speed'imiz var.
This.
Ya bu da Miss Fortune'u e, savaş dışındaki zamanlarda oldukça hızlı koşmasını sağlıyor. Olay mı çıktı?
I know what I'm doing.
Oo, çok güzel bir ulti attı. Ve benim manam yok. Kötü oldu. Öleceksin.
I got a sneaky feeling about
Neyse, ona yar olmadık. Çok malcasına bir fight ya. Her neyse artık yapacak bir şey yok. Aa, evet, şöyle bir şey yapıyoruz. Ondan sonra bunu alacağız. Bu arada bana mesaj mı geliyor ya? Bir dakika bir bakayım. Hmm, evet. Şunu sessiz almayı unutmuşum. Tamamdır.
this.
Evet, devam ediyoruz. Talon beş ya. İyi iyi. İyi oynuyor.
Get coffee.
Hani mal mal hareketler yapıp mid aldı ama fena oynamıyor. Kötü oynasaydı zaten söverdim.
Not a problem.
Ben ne güzel şu an Master Yi oynayacaktım. Neyse, onu da birazdan çekerim ya bu oyundan sonra ya da bilmiyorum. Ya onu da çekeceğim, çok yakında gelecek o.
Step two.
Gel de bir tane sıkayım, içimde kaldı namussuz. Ha. Oo, hain pusu. Aa, teşekkürler. Vur! Öl! Çok güzel. Aa, ben oyunu bıraktım lan, dur. Onu öldürünce bir eli, skill'leri attığım şeyi bıraktım. Elimi havaya kaldırdım. Ya ben bir şey yazsam aslında bir görseniz benim şu hallerimi, yemin ediyorum rezillik ya. Ciddi cidden rezillik yani, çok kötü yani. O işte ne derler ona? Facecam. Böyle köşede benim suratım var falan, böyle cins cins hareketler yapıyorum. Evet, şimdi bunu da aldık. Şuna da verdik. Çok güzel. Devam edelim oyunumuza.
Ya abicim niye Karthus'u reportlayalım ki?
Sure you can handle me, Summoner?
doksan dokuz C S'i var. üç bir bir falan. Adam yani bildiğin oynuyor. Sen, sen kimsin? Bir dakika. Leona. Leona yani o kadar iyi değilsin sen de kardeş. Kusura bakma ama böyle yani.
Powder monkeys.
Hop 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 sakin.
Don't get cocky.
Ya bu statik shift'i şey gördüm hani alın dediler. Ondan aldım. Hani şeyi geçtim.
I don't about this.
Ee, Miss Fortune'a ne oluyor lan? Ha, mushroom koymuş. Ben şu şimdiye kadar hayat- ilk defa statik shift alıyorum bu arada bir karaktere.
No prey, no pay.
Pek sevmediğim bir item ama e, turnuvalarda bolca kullanılması ve bolca önerilmesinden ötürü bir kullanmayı bir şans vereyim dedim. Yani bir deneyeyim bakayım nasıl bir şey olacak.
I'm I know what I'm doing.
Evet, Talon da geldiğine göre burada işler karışacak. Derken olaylar olaylar. Merhaba. Ya bırak da öldüreyim işte pislik. Heh. Karthus geliyor. Karthus! Hayır! Pislik Karthus buraya gel. Karthus buraya gel.
Guns blazing.
Karthus sen ne adi bir insansın ya. Kıydın güzelim Vladimir'e.
Handle me, Summoner?
Oo Taric selam.
Fun begins.
Kaçıyor muyuz? Dur şuraya bir tane bir yağmur yağdırayım. Selam. Hayır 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 hayır. Hayır istemiyorum. Hayır hayır. Bırak da gideyim. Oo! Koş.
Problem.
Koş. Talon nasıl bir ruh öldün ki Talon. Umurum değil. Öl geb. Aha, abi Lee Sin ne mal mal şeyler atıyor ya.
Two.
Dur ben de ölmeyeyim de. Kaçarsa saçmalık olur. Kaçamadı zaten. Oldu o zaman bana müsaade.
Sure you can handle me, summoner?
Bizim takım mallaşmaya mı başladı ya? Olay ne? Yani ne oldu? Bilin troll'dalar şu an oyunu.
Don't get cocky.
Dur, olay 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 çıktı. Ben seni bırakmam. Tamam Taric.
I like that.
Taric git tamam. Taric. Oha! Oha! Bu nasıl bir sekstir? Tecavüz ettiler. Net tecavüz ettiler. Oo, bizim takım geldi. Geldiler. E sen de öldün. Sen nasıl kaçacaksın orada, ben onu merak ediyorum. Her Evelynn var arkanda abi. Hadi kaç bakalım. Cidden merak ediyorum nasıl kaçacak. He.
Set sail.
Se sail. Oy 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 oy. Aa! Neyse kaçtın galiba.
I know what I'm doing.
Ne? M F ne? Ha, iyi gel. Gelin yapalım şuraya, tamam.
I always. I've got a good feeling about this. Not a
Ben ondan asist alaydım iyiydi ya. Neyse. Hani hayır demezdim ama asist alsaydım.
Don't get cocky.
Bak bak bak, yeter artık. Extoz yemekten ciğerim soldu, yeter ya.
Summoner.
Adam sıkılmıyor.
Guns blazing.
Aha. Devirdiler bizim talonu.
Step two.
You've got dangerous eyes. I like that.
Abi mal mısınız nesiniz? Ay kardeşim yettim.
Not a problem.
Yetemedim. Neyse. Bir şey olmaz abi, bir şey olmaz, merak etmeyin.
I know what I'm doing.
Şimdi Lee Sin bana oradan ufak ufak geliyor.
Good feeling about this.
O zaman dönelim. Dönelim şöyle bir Big fucking sword alalım. Ee, bu arada bir dakika. Şöyle bir şey yapalım. Evet ve başlayalım. Ona güzel bir farmdı lan. Yemin ediyorum benim böyle içim gitti. Pislik herif, aldın alacağını, şu ikisini bana bırakın. O ikisini değil, bu ikisini. Hah, oh mis.
No prey, no pay.
Selam Lee Sin kardeş. Mübarek gel. Ya şu oyunda nedense hoşuma gitmeyen bazı itemlar var. Statikk Shiv, ee, şey şu Thornmail. Ya Thornmail diyorum ya. Sunfire Cape. Ya gerçi Thornmail de öyle. Thornmail da pek sevmem. Ya s- bayağı oldu o almayalı hani.
Not a problem.
Abartmıyorum, bir buçuk yıl falan olmuştur en son Thornmail aldığımdan bu yana.
Bang. Sure you can handle me, summoner?
Bu arada bana bildirim mi geldi? Aynen bildirim geldi. Neyse bakarım birazdan.
Dangerous eyes. I like that.
Hadi hadi yıkalım şurayı beyler, toplaşın. Şimdi Infinity alacağım. Bu arada yavaştan oyunun sonu geliyor gibi gözüktü de. Infinity alacağım. Ee, Last Whisper alacağım. Tabii ki. Olmazsa olmaz. Ondan sonra ee, şey alacağım. Bu arada ölmeyeceğim tabii.
About this.
Guardian Angel alırım. Bu Statikk Shiv'i late game satarım diye düşünüyorum. Pek bir işe yaramıyor.
Don't get cocky.
O o çok tatsız şeyler olacak. Burada hemen çıkmamız lazım. Neyse sen öldün. Neyse ben de öldüm. Fena öldüm be. Hayır, niye öyle bir yere girdik ki biz? Bu herif bu arada, bunlar da ölecek. Bu kaçtı. Bu ne, bu da kaçtı. Olan bize mi oldu yani? Oğlum bunları da öldürün lan bari. Şu ikisini de öldürün. Oh Trebe kap. Ah, öldü zaten. Talon çok sağlam vuruyor be. Adam şeyle aldı. Cimle aldı. Oh, Infinity'mi de aldım. Mis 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 mis. Hadi gidelim. Şimdi Last Whisper ee, aldık. Guardian Angel aldık. Geriye Statikk Shiv satmamıza gerek kalmıyor mu ki acaba? Bir şey de almamız lazım bizim Statikk Shiv yerine. Black Cleaver olabilir. Ee, bilemiyorum.
Sure you can handle me, Summoner?
Alırız bir şeyler ya. Dur bakalım. Karşı takıma göre al, alsak da olur aslında hani.
You've got dangerous eyes.
Oy, koş koş koş. Koş koş koş. Adamlar fark etmedi öldüğünü, koş. Selam kurt kardeşler.
Nothing but powder monkeys. I'm
Bu arada ben size ultisinden bahsetmedim ya. Ultiyi ya, şimdiye kadar bin beş yüz kere attığım için görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Yine de e, işte ulti attığınız arkadaşlar şöyle bir konu içerisindeki e, herkese hasar veriyorsunuz. Bu şey bir skill yani, attıktan sonra dokunmaya bozulur skill. E, bu çünkü ateş etmesi iki saniye sürüyor ve işte bir anda vurmuyor. O iki saniye içinde böyle aralıklarla vuruyor bu tüm hasarı.
O yüzden şey yapmanız gerekiyor. Hani o iki saniye o bu skill bitene kadar hiç hareket et- ettirmeyeceksiniz karakteri, yoksa bozulur. Ya Nunu'nun ultisi gibi düşünün.
An enemy has been slain. You have slain.
O öldü galiba. Selam.
Destroyed an inhibitor.
İşte böyle ateş ediyorsunuz.
Double kill.
Teamfight'larda arkada güzel bir e, yere menzillenip bu ulti atarsanız ay- alır götürürsünüz. Takım oyun biter böyle. Adamlar G G yazar, honor verir falan. Her boku yaparlar. Ultimiz o yüzden oldukça iyi.
Summoner. Rampage.
Neyse, dediğim gibi eee şey çıkacağım. Last Whisper çıkacaktım. Guardian Angel çıkacaktım. Şu ayakkabıyı tamamlayacaktım ve son item'ı da bilmiyorum, Black Cleaver falan karşı takıma göre de bir şey yani, çok tank ise bir Black Cleaver da iyi olurdu. Ya onu da sizin takdirinize bırakayım. O son item'ı da Statikk Shiv'i satıp istediğiniz bir şey alabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, eee, işte Miss Fortune rehberin de sonuna geldik. Ee, anlatmaya çalıştım. Bu arada bu karakteri cidden hmm, yani çok az oynamışımdır şimdiye kadar. on on beş geçmemiştir şimdiye kadar Miss Fortune oynamam. Pek sevmezdim. Ama hoşuma gitti bu oyundan sonra. Cidden bayağı güzel bir, eğlenceli bir karakter. Alın oynayın, öneriyorum. İşte elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir. Biraz eğlendirebilmişimdir sizi. Ee, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.